Selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karşınızdayım. Videoma geçmeden önce bir dakika atıp kalp unutmayın. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Şimdi Roblox oynuyoruz. Bakalım. Roblox. Mafya. Başla bak. Sesini kısa bari. Allah Allah. Kardeşim başlar mısın? Şu başlasın da ben geleyim. Tamam oyuna başlıyoruz. Lan. Çek lan şunu benim gözümün önünden. Sevmiyorum. Nihayet. Kurtulabildik mi lan? Yok lan. Oğlum oyun bozulacak. Güzel lan. Tövbe. Ne oldu? Bu oyun ne oluyor? Ne oyun oluyor? Evet abiler. Bu ne lan? Oğlum sen nesin lan? Nesin lan? Ben gidiyorum. Kolay lan. Ya siz mi kazandınız? Ne oluyor lan burada? Bu ne trende doğru yedi yüz on dört. Bir dakika sonra oyun mu başlayacak lan? Şimşek çakıyor galiba. Korkuttum. Oyun başlayabilir mi kardeşim? Alo. Sesimi duyan var mı? Oyunu başlatın. Sıkıldım. Sesimi duyan yok mu? Abi ben duyuyorum. Aferin kardeş. Beni duyuyor. Aferin. Zaten herkes duydu la. Herkes duydu. Oğlum ya. Robot. Dedim bak. Ya abi. Robot falan bir şey mi lan? Yok lan herhalde. Geleyim bari hemen. Ne oldu ya? Bundan mı başlayacağız? Ne başlıyoruz herhalde lan? Ne oldu lan? Oğlum ben bu oyunu anlamadım. Aha. Buraya modları seçiyoruz. Ya da o zaman şuna girek. Dönür lan. Ben buna girmem. Ben buna giriyorum. Dönemem işte. Neyse verdik galiba bir kere. Gidiyorsanız gidin kardeşim, çabuk olun. Hadi be. Niye ölüyorsunuz lan? Niye ölüyorsunuz? Tövbe. Arkadaşlar ben sizi tuhaf çıkıyorsa şey için. Çünkü sesim fazla çıkmıyor herhalde videolarda. Biraz izledim. Ondan sonra ben de madem biraz bağırayım dedim. Bağırayım mı ya? Başım ağrıdı. Erman uzaylı oyunu. Şu anda kazanan kim? Oha. Burası kazanıyor. Hemen gelek bari. iki, bir, sıfır. Ron Star. Başladı mı la? Yo. Hiçbir yere gelmedik. Burada ne yapacağız kardeşim? Bileniniz var mı?
Gidiyoruz.
Must survive.
Kim söylüyor lan? Geldik. Şimdi nereye gittik lan? Şuraya gideyim ben direkt. Ne olacak? Galiba arkadaşlar bu oyunda doğal, doğal afetler oluyor. Bunlardan kaçıyorsunuz. Evet. Değil mi? Ah nihayet çıkabildim ya. Bunları takip ediyoruz şu an. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Hava karardı. Orada mı çıktı lan? Kaçayım ben. Lan! Lan! Öleceğim! Hortum! Yapma! Havada asılı kaldım, biri beni kurtarsın. Öldüm mü lan? Yok lan. Hey! Kazandı galiba. Hortum buraya geliyor, kaç bence. Dur bakayım. Ano, oraya gitmeyecekmişiz. Gitti mi lan? Lan buraya geliyor. Gelme. Benim canım azaldı mı lan acaba? Oha! Lan. Öleceğim lan. Hortum nereye gitti? Hortum nerede? Öldüm ya lan galiba. Kesin öldüm. Tüm kardeşlerim Allah rahmet eylesin. Ölüyorum. Ölmedim mi lan? Oha. Öldüm ya lan. Bir şey de beceremedik ya. Kazanamadık kardeşim. Tamam ben aşağı iniyorum. Burası sıkıcı geldi. Ben atlıyorum. Kardeşlerim. Bence bakın buraya seçmeyelim. Gelelim. Buraya seçecek ya da buraya seçecek ya. Allah Allah. Bunlar bitene kadar hemen geliyorum ben de. Arkadaşlar kısa duyuru. Kanalıma bu bir uğraşmasın yoksa video gelmez bak. Acil bir kanal açacağım. Ondan sonra o kanalda şarkı falan söylerim. Ne şarkısı istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Bir de Brawl Stars karakterlerin hikayesini yazacağım galiba. Evet arkadaşlar duyurum bunlardı. Ayrıca ne arkadaş çiftliği göndereceksiniz. Adımı değiştireceğim muhtemelen. Bilmiyorum. Yarın belli olur. Düdüdüdüdüdüt. Dokuzun buraya geliyoruz lan. Bu ne lan? Burası neresi acaba? Oha. Çıktım ben lan. Zıpla zıpla zıpla.
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Lan. Kapıyı açma yok mu? Oğlum oradan atlayacağınızı şuradan atlasanız lan. Şuradan gitseniz yok. Tövbe. Nereye gidiyoruz kardeşlerim? Buraya mı gidiyoruz? Ben de oraya geliyorum. Hadi bakalım. Geldim gitti diyeceğim. Uzun yolu seçtik galiba. Tsunami geliyor. Vallahi billahi tsunami geliyor galiba. Kaç! Kaç! Kaç kız! Oraya kaçılır mı? Tsunami gelecek, kaç! Kardeşim sen bay kaç! Ha şöyle. Hayır. No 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 no. Oh. Kurtuldum ya lan. Biraz kurtuldum. İyice bir tepeye çıkalım. Evet. Bir yere dayandık. O ne lan? Diyor birisi. Çok olsun. Yoruldum. Burada durabilir miyiz ya? Burada duralım. Yeter artık. Bitti. Zaten bitmiş. Oh. Kurtulduk galiba. Aşağı bakacağım lan, çekil. Oo. İnce bak lan. Oraya çıksaymışım ya lan. Çıksam şu olmaz aşağıya. Lan oraya nasıl çıkıyorsunuz? Düşecektim lan az daha. Oyunda çok internet gidiyorlar. Kasıyor. Ben de buraya oturabilir miyim hanımefendi? Oturma lan! Oturma lan! Aa ben oturmam. Burası yıkılacaktı lan. Ağzı yıkılıyordu. Bir daha mı oturacağım? Ben de oturuyorum. Ben de oturuyorum. Lan kalk lan pislik. Hı. Ben niye pislik oldum şimdi? Ben anlamadım. Ne pislik koy yerine koyuyorsunuz lan? Var kanki sen beni abi. Gel. Selamünaleyküm. Aleyküm selam abi. Senin adın ne lan öyle? Ben ezber üstünde adı koydum da sen hey Türk müsün lan? Olabilir. Olabilir diyor. Lan siz hala şeker mi yiyorsunuz? Kardeşim bana verir misin? Vermem, vermem. Tövbe estağfurullah. Öleceğiz. Ablacım siz halen oturuyorsunuz, keyfinize bakıyorsunuz kardeşim. Senin canın az kalmış. Dur lan. Nereye gittin lan? Aa, yukarı çıkıyorsunuz. Mantıklı. Mantıklı. Öldüm ya lan. Tiriri. Oğlum ya. Çıkamadık. Burayı kazanamadık. Ne yapalım? Hemen gerek var. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. Buraya gidiyoruz. Neresi lan bura? Bir bakayım hele. Hmm, bina. Kesin binaya çıkacağız. Ben binaya çıkarmayayım. Bakalım çıkabileceğiz. Evet bakalım. Çok fazla mı dedi? Nereye gidiyoruz kardeşim? Bileniniz var herhalde. Ben buraya girerim direkt.
Koş lan. Lan çekil lan. Basacak lan. Tövbe. Az daha eziliyorduk lan arabanı. Abi gel. Buradan gidiyoruz. İnşallah. İnşallah kardeşim. Ne oldu lan? Dünya bak kararıyor. Ben. Ne oluyor lan? Aman diyeyim. Dikkat edin. Şuramış göz. Bir şey de demiyor lan. Bunu toplayayım bari ben de şundan bir tane. O benim. Alamadım ya lan. Neredeyse çıkacağız. Tamam bakalım. Bu şimşek mi çakıyor lan? Şimşek çakıyor galiba. Hava acayip bozdu. Uy. Bayağı yürüdük lan. Başım ağrıdı. Yoruldum lan. Başım ağrıdı hatta. Bir şey diyeceğim. En üste çıkmasak mı? Herkes çıkıyor lan. Çıkmayak bence. Allah Allah. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Çıkamıyorum. Tövbe estağfurullah. Öleceğiz galiba. Allah'ın rahmetine kavuşacağız kardeş. Allah'ın rahmetine kavuştuk kardeşlerim galiba. Ne yaşayayım lan? Sen aşağı indi lan, ben de ineyim. Ne oluyor lan? Oy. Lan şimşek çakıyor. Nesiniz herkes? Herkes gitmiş. Herkes gitmiş. Şuradan inek. Şey olan inek. Sessizim inek. Ben öleceğim. Hadi burada bari hayatta kalın ya. Kardeşlerim. Neredesiniz? Herkes aşağı indi galiba. Herkes aşağı indi lan. Birisi iniyor galiba. Aşağı iniyorsunuz ya. Biz malzeme mi izliyorsunuz lan acaba? İçeride olanlara yazık oldu. Hadi lan beş saniye. dört, üç, iki, bir. Kurtulduk. Evet, bakalım neler oluyor. Sen, sen ne oldu bakayım? Neredesiniz lan? Lan niye bu dilinde? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı. Başka videoda görüşürük. Uzun süre belki sonra, bilmiyorum. Abone gelirse bayağı. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.